Kerim ortada yok beyim. Kızı o kaçırdı herhalde.
Bulun şunu hemen pehlivan. Sabrım tükeniyor.
Emrin başım üstüne. Başka bir diyeceğim.
Şunu bir halledin de hele.
Nihayet karşılaştık. Eşref saati yaklaştı. Miralay Cevdet.
Uzatma Hilal. Sonra konuşuruz bu meseleyi. Şimdi gitmemiz lazım.
Hiçbir yere gelmiyorum seninle. Ağzından çıkan lakırdıya bak, evlenecekmişiz.
Yahu neyi anlamıyorsun? Bak eğer benimle evlenirsen, istersen başpiskoposun kızı ol. Hiç kimse senin kılına dokunamaz.
Kulağını aç da beni iyi dinle. Seninle evleneceğime ölmeyi yeğlerim.
Biraz daha burada kalırsak keklik gibi avlanacağız. Şu tepeyi açtık mı gerisi kolay. Arada kaldığım bir yer var. Orada kimse bulamaz bizi. Bir ablam bilir. O da kimseye söylemez zaten.
Abinle alakalı mektubu yazan benim. Efelere yapılacak baskını haber veren de.
Can borcumuz baki.
Borç yok, helal olsun.
Seni vatan haini diyebilirdik.
Öyle icap ediyor.
Mustafa Kemal'in adamı mısın?
Eşref Paşa'nın adamıyım. Beni o buldu. Bu vazifeyi de o verdi.
Üzerimdeki hakkı büyüktür. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Paşa öldüğünden beri bir başımayım. Bundan böyle vatana seninle beraber hizmet etmek isterim. Tabii sen de münasip görürsen.
Niye benimle birlikte? Niye başka bir adam değil?
Dedim ya bir müddettir bir başımayım. Bakındım durdum kimin bu memlekete daha fazla faydası var diye. En yakınımda seni gördüm.
O gün dere boyuna gelen de sen miydin?
Ben geldim. Ama senin yanına varamazdım. Yanında yörende bir hain barındırdığını öğrendim Dağıstan'da. Senin o pek sevdiğin efelerden biri Filipos'un adamı. Beni de buraya kadar o getirdi. Yunan generaliyim ya. Filipos'un sağ koluyum. Kılıç Efe.
Demek ki taş köprü de o yüzden düştü.
Taş köprü düştü mü?
Filipos sandıklara bomba koydurmuş.
Gel.
Gemi limana yanaştı kumandanım.
Fevkalade. Şimdi elimiz çok daha güçlü. Derhal Ruslarla temasa geçin. Durumu anlatın, şartlarımızı aktarın. Gerisini onlar düşünsün.
Emredersiniz.
Ne muazzam bir gün. Güzel haberler üst üste geliyor. General Cevdet ve Teğmen Leon döndüler mi?
Henüz dönmediler kumandanım. Bir birliğimiz dağda kaldı. Aramaya devam ediyorlar.
Demek Kılıç Efe sandıkların tuzaklı olduğunu biliyordu. Bile isteye gönderdi Taşköprü'ye.
Rus'un vereceği silaha muhtaç olduk. Şafak vakti teslim edeceklermiş. O sayede taş köprüyü geri alırız Allah'ın izniyle.
Eyvallah.
Ne bekliyoruz? Geberteyim şu kılıç denen haini.
Dur Dağıstanlı, dur. Daha vakit var.
Ne vakti? Onun aldığı her nefes ziyan.
Ölünce işimize yaramaz. Ama şimdi istersek maşa gibi kullanabiliriz. Ruhu duymaz.
Sen de hesap kitap yapıyorsun. Ceketli değil misin? Hepiniz aynısınız. Hem Eşref'in adamısın, hem de canımızı kurtardın. Dediğin gibi olsun.
Ben gideyim müsaadenle.
Bir kahve içseydin.
Kızımı bulmam lazım Dağıstanlı.
Kızını kaçırtan ben değilim, bilesin.
Bu çiftlikte yiğidim diye geçinen ahman biridir.
Buradan kaçıran da o mu?
O. Ama mesuliyet benimdir. Kızını ben bulacağım. Taşköprü'den sonra vaziyet vahim. Sen İzmir'e vazifenin başına dön.
Benim vazifem kızımı bulmak.
Bu dağları bizden iyi mi biliyorsun Miralay?
Senin bu ahmak dediğin kızıma elini sürerse de aslan.
Ahmak dediysek namussuz, haysiyetsiz değildir. Yunan belasını savuşturamazsak Taşköprü'nün ardı burasıdır. Anadolu'dur. Nice kadının, bebeğin, ninenin canı tehlikede. Söz ağızdan çıktı. Var git İzmir'e.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.